Arabesk müziğin iki dev ismi Ferdi Tayfur ve Müslüm Gürses. Şarkılarıyla milyonların kalbine dokunan, hüzünleri, acıları ve umutları notalara döken bu iki efsane yalnızca müzikleriyle değil, aralarındaki inişli çıkışlı ilişkileriyle de hafızalarda yer etti. Kimi zaman dostlukları, kimi zaman da aralarındaki soğuk rüzgarlar gündeme geldi. Ancak geriye dönüp bakıldığında bu iki büyük ismi aynı kaderin şekillendirdiği bir hayat birleştirmişti. Yoksulluk, mücadele ve sahnelerde geçen bir ömür, bir zamanlar Adana'nın tozlu gazinolarında başlayan hikayeleri yıllar içinde Türkiye'nin en büyük sahnelerine taşındı. Ancak bu ortak geçmiş aralarındaki gerginlikleri de beraberinde getirdi. Yıl iki bin altı, arabesk müziğin bu iki devi Yıldızlar Yağmuru adlı bir televizyon programında yıllar sonra ilk kez bir araya geldi. Seyirciler nefeslerini tutmuş, canlı yayında yaşanacakları bekliyordu. Selami Şahin bu iki efsaneyi barıştırmak gibi zorlu bir görevi üstlenmişti. Müslüm Gürses mikrofonu eline alarak "Ferdi Tayfur'la aramızda aslında büyük bir sorun yok. Ancak kendisi basın aracılığıyla benim saflığımdan dem vurmuş. Bu beni üzdü" diyerek sessizliğini bozdu. O an ekran başındaki milyonlar için zaman durmuş gibiydi. Gürses, Yunus Emre'nin bir sözünü hatırlatarak Tayfur'a elini uzattı. İkili, el ele verip birlikte şarkılar söylediklerinde stüdyoda duygusal bir atmosfer oluşmuştu. Ancak bu barış göründüğü kadar kalıcı olmadı. Programın ardından Ferdi Tayfur'un "Müslüm benim kardeşimdir, mahallemin çocuğudur. Ama neden saf olduğunu kabul etmiyor, anlamıyorum." Sözleri ortamı yeniden gerdi. Gürses ise sessizliğini bozmadan yalnızca "Biz hepimiz aynı merkezde tınlıyoruz. Saflık bunun neresinde?" diyerek karşılık verdi. Bu gelgitli dostluk aslında onların birbirine ne kadar benzediğini gösteriyordu. İkisi de aynı garibanlıktan gelmiş, aynı acılarla yoğrulmuştu. Yıllar sonra Müslüm Gürses'in vefatı Ferdi Tayfur'u derinden etkiledi. Tayfur, gözleri dolarak dostunu şu sözlerle andı. Sesi şarkı söylediğinde gürdü, kendisi ise sessiz bir insandı. Allah mekanını cennet etsin. Kendine has yorumu gülüşü olan kendine has bir insandı. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmazdı. Garibanlıktan geldik. Bir tarafımız hep çöküktür. Müslüm Gürses de öyleydi. Tayfur'un bu sözleri yalnızca bir dostun değil, bir kader ortağının, bir yol arkadaşının yüreğinden dökülmüş gibiydi. Şimdi ikisi de bu dünyadan göçtü. Ancak geriye bıraktıkları şarkılar onların hüzünlü dostluk hikayesini hatırlatmaya devam ediyor. Belki de onları efsane yapan yalnızca şarkıları değil, hayatın zorluklarıyla şekillenen bu gerçeklikti. Ve şimdi biri diğerini özler gibi halk da her iki efsaneyi özlemle anmaya devam ediyor.